Arkadaşlar, Kuşbaz'a geldim. Kuşbaz'dayım. Eskiler buluştu. Herkes burada. Ah ah ah, herkes burada. Bütün kadro. Burada kim var? Burada da Zeki de var. Dedikodular gıya geçiyor. <laughs> Özge.
Al bu parayı. Sen bunu tut.
Ay, ay.
Kafama gene var ya çok.
İpek'e bak. İpekçiye bak. İpekçiye.
Anne sen bana sigara aldın mı?
Biraz muhabbet ediyoruz. Ara ara çekerim. Hadi görüşürüz. Baran. Adı ne onun? Ay çok tatlı.
Arkadaşlar.
Arkadaşın mı o senin? Kurban olurum. Çok güzel.
Söyle adını söyle onun. Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Arkadaş de ona.
Ay, ay kurban olurum. İkiniz de bebeksiniz. Hiç farkınız yok. İkiniz de bebeksiniz. İkiniz de meleksiniz. Kurban olurum. Emine'ye geldik. Bize çay kahve hazırlıyor Emineciğim de. Oh oh oh, hadi bakalım. Bunlar gene aynı grup hepsi. <laughs> Ne kadar güzel. Rabbim ne kadar güzel yaratmış. Bakar mısınız? Yemin ediyorum yemeğe bile kıyamaz insan ama yiyeceğim seni bibercim. Acısın çünkü çok hoşuma gidiyorsun. Nereye geldik? Mustafa Batu Soysal'ı okuldan almaya geldik. Evet. Ya hadi bakalım. Şimdi çıkar benim Mustafa Batu'm. Evet, Mustafa Batu Soysal şu an dersten çıktı. Geliyor. Ünlü YouTuber Mustafa Batu Soysal.
Amca geç.
Geç amcam geç. Gel bakalım, hoş geldin. Mustafa Batu Soysal. Nasılsın? Dersler nasıl geçti?
Güzeldi.
Hadi bakalım atla. Benim rahmetli olan köpeğimi yazıyor, ismini yazıyor, Türkçesini ve kalp koyuyor. Ay kurban olurum. Merhaba de kameraya.
Merhaba.
Merhaba. Kurban olurum ya. Değildim.
Sanki iki bacağın arasında.
Evet, nereye gidiyoruz? Hayat'la beraber çarşıya gidiyoruz. Hayat'cığım selam ver.
Vloga çok dahil olmak istemiştim. Sonunda dahil
Dahil oldun. Hayat'cığım benim İpek'imin en büyük kızı.
Bu arada iOS 26 yüklendi mi?
Yüklendi aşkım, yüklendi. Reklamları dinliyorsunuz. <laughs> Şimdi çarşıya gidiyoruz.
Evet.
Biraz gezeceğiz.
Evet.
Takılacağız.
Bir de ne diyeceğim sana? Hani o ışıltılı kaynaklar oluyor ya böyle şey grili böyle.
Heh. Bildim.
Heh, onlardan taktıracağız, tamam mı?
Şaka.
Evet. 2-3 tane böyle ışıltılı olsun.
Evet. İyi bakalım. Hadi taktırırken de video çekeriz. Görüşürüz.
Evet, öptük.
Evet, neredeyiz? Nazilli'de Mehmet Dağdelen kuafördeyiz. Hayatçım saçlarına pırıltı taktıracak.
Ben şunlardan taktıracağım bu arada.
Evet, pırıltı taktıracak saçlarına. Girebilirsin. İyi canım benim, sen ne yapıyorsun? Bunlardan taktıracağız. Çok güzel. 5 tane takacağız.
Evet.
Başlıyor muyuz şimdi?
Evet.
Tamam.
Güzel olacak mı sence?
Hayat güzel olacak. Çok güzel.
Ben.
Takılsın, takıldıktan sonra bakalım, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım, görüşürüz. Bir bebek görmek istiyorsanız lütfen ekrana bakın. Gül bakayım. Çok güzel oluyor.
Ya çok tatlı.
Çok güzel oldu. Çarşıda işlerimiz bitti hayatımla.
Selam aynen.
Heh.
Böyle yaptık saçımızı.
İşlerimiz bitti.
Böyle oldu.
Çok güzel oldu zaten.
Ben çok beğendim. Gece daha çok parlayacakmış. Öyle dedi.
Bugün doğum günü var. Ona gideceksin.
Evet. Ona gideceğim. Öyle yani.
Evet, biz de eve doğru gidiyoruz şimdi.
Neler aldın Selenay Şener?
Neler aldım aşkım?
Evet.
Bir tane permatara aldım.
Evet.
Bir tane kirpik aldım. Hayat bana takacak onu.
Ay onu yarın güzel bir makyaj yapacağım Selenay ablaya.
Evet, sahnem için yarın sahnem var, takacak.
Öyle böyle değil, çok güzel yapacağım. Çünkü karanlık yerlerde kirpik çok güzel olur. Çok güzel.
Evet, o şey yaparken zaten makyaj yaparken video çekeceğiz Hayat'la beraber.
Evet.
Yarına da o vlogu ayrı çeker, yarın atarız artık.
Evet.
Evet, şimdi eve doğru gidiyoruz.
Öyleli.
Bugünlük bu kadar.
Sizleri çok öpüyoruz.
Öpüyor. Evet, lütfen abone olun, lütfen.
Evet.
Beğeni yapın, arada güzel yorumlar yapın.
Bu videoyu zaten bu kanala geldiyseniz eğer, bu kanal zaten gülmeli, eğlenmeli.
Heh. Kesinlikle kahkahalı bir kanal.
Öyle bir kanal yani. Abi sıkılmazsınız bu kanalı izlerken.
Vallahi abone olmazsanız yolarım.
Vallahi yolarız yani.
<laughs> Hadi bakalım, görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz. Var.
Özge'mizin bebeğine ninni söyleyen sallanan beşik geldi.
Aç bakalım.
Kızın dayısından bir burma altın.
Neydi? Neydi o kızın adı?
Müzik aç bakalım Hayat teyzesi.
Açıyorum hemen.
Nurten.
Bu şimdi kademeli değil mi bu?
Kaderli. Evet.
Kaderli Nurten'ime bir beşik.
Nurten kim ayol?
Bulgar romanları diyor ya.
Kaderli.
Kaderli Nurten'im.
Kaderli Nurten, kısmetli Nurhan.
Baban euroları kazansın getirsin, anan yesin Nurten. <laughs>
Ben açıyorum susun.
Aç.
Ses açabilirsin kumandadan.
Ver aşkım.
Nereden çıkıyor? Şöyle.
Kaderli Nurten'in.
Bu kadar.
Güzel. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bebeğimiz inşallah en kısa zamanda ana kucağına gelir. Bay bay. Yallah kapatın. Bay bay. Sevgili dostlar, bugün çok yorulduk. Ve ben birazdan işe gidiyorum. Bugün ilk gecem. Dua edin lütfen güzel paracıklar kazanayım. Tek başıma değil tabii ki. Bütün dostlarımla beraber hepimiz çok güzel kazanalım. Öpüyor. Bol bol like. I like dedim. Bakar mısın? İngilizce konuşuyorum. Ondan sonra abone olun. Şey yapın. Neydi onun adı? <laughs> Yorum yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay.